Arıza yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Öncelikle Arıza dizisini çok seviyoruz diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Son bölümde dolu dolu aksiyon sahneleriyle karşımızda olan Arıza dizisinde şimdiden yeni bölümü merakla beklemeye başladık. Haşmet ve Ali Rıza'nın birleşmesi sonrası artık Burak Ersoylu'yu kötü günler bekliyor diyebiliriz. Ağır bedeller ödeyen Burak Ersoylu sinirden deliye dönecektir. Haşmet artık sesini daha fazla yükseltecektir. Şu ana kadar olaylara ağırlığını koymayan Haşmet artık çok daha fazla bunu hissettirecektir. Haşmet Ali Rıza'yı sağ kolu yaparak gittiği tüm toplantılarda yanında götürecektir. Bundan sonra sana yapılan tüm yanlış bana yapılmıştır diyecektir. Ali Rıza ise önümüzdeki bölümlerde öyle bir kahramanlık yapacak ki herkes bunu konuşacaktır. Ali Rıza'nın yapacağı kahramanlık Haşmet'in çok hoşuna gidecektir ve gururlanacaktır. Haşmet'in düşmanlarında gözünü Halide'ye dikecektir ve onu öldürmek isteyeceklerdir. Halide'ye gözünü diken herkes kendisini Ali Rıza'nın karşısında bulacaktır ve bunu canıyla ödeyecektir. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.